Dudaklar güler. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Başaran. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere Norveç'e gelince şaşırdığımız, Norveç'e geldikten sonra farkına varacağımız şeylerin ön hazırlığını yapmak üzere bir video çekiyorum. Ee, Norveç'e geldikten sonra alışma süreciyle ilgili bir video daha çekeceğim bundan sonra. Böylece Norveç'e gelmeden önce bilmeniz gerekenler, geldikten sonra bilmeniz gerekenler ve biraz daha alışma sürecine yönelik birkaç videodan oluşan bir seri olmuş olacak. Ee, hemen videoya geçeyim. Şöyle, Norveç'e gelince şaşırdığım şeyler, bir cümle bir bilgi olarak paylaşacağım. Gerçekten çok fazla siyah kahve içiyorlar. Ee, yetişkinlerde özellikle çok çok fazla, gençlerde çok çok fazla enerji içeceği içiyorlar. Ve hafta sonları Norveçlerin abur cubur günleri, ee, çocuklar ana sınıfından itibaren, yetişkinler de dahil ana sınıfından itibaren e, insanlar hafta içi abur cubur, çikolata, cips gibi şeyleri yemezlerken cuma akşamı e, ve cumartesi günleri, cumartesi, pazar günleri, bu üç gün onlar için bir e, şenlik alanına dönüşüyor. Çünkü istedikleri abur cuburları, istedikleri cipsi yiyebiliyorlar. Tabii çocuklar için biraz daha sınırlı bu. Böyle bir e, durum söz konusu ve bu en küçük yaştan büyük yaşa kadar herkeste var olan bir şey. Sonra çok fazla ekmek yiyorlar. Norveçlerin zaten en çok ne yediğine bakıldığında e, ekmek çok fazla yiyorlar ve elleriyle yenilen yemekler. Yani bunlar kuru yiyecekler oluyor. Mesela işte pizza olsun. E, e, burada liste var önümde. <laughs> Arada ona bakıyorum, kusura bakmayın. İşte böyle ekmeğin çok fazla çeşidi var ama diğer gerçekten donmuş böyle doğranmış yemekler, hazır yemekleri çok fazla yiyorlar. Pizzayı aşırı fazla yiyorlar. Ee, böyle bir yeme kültürleri var bilginize. Ee, bununla beraber de çok fazla çölyak hastası var. Çok fazla glutene alerjisi olan ya da e, laktoza alerjisi olan çok fazla insan var. Ben hani e, Türkiye'de hiç tanıdığım yoktu laktoz alerjisi ya da gluten alerjisi olan ama burada gerçekten insanlar bir şey düzenlediğinde, bir yemek düzenlediğinde birbirlerine şey soruyor, hani alerjiniz bir şeye var mı? İntoleransınız bir şeye var mı falan sorusu hemen geliyor. Böyle normal bir durum burada. Taco e, günleri var, cuma günleri. E, mini bakkal diye bir şey yok. Her yerde büyük büyük marketler var. Bilmiyorum, belki ben biraz şey olduğum içindir ama çok fazla burunlarını çekiyorlar ve e, değişikler. Sonra okula kalemsiz gelmeleri. <laughs> Okula çok fazla. Herkes, her şey online. Herkesin bilgisayarı var. Ee, ve bazen okula kalemsiz falan geliyorlar. Çünkü çok alışmışlar bilgisayar üzerinden e, ödevlerini yapmaya, teslim etmeye. Her şey bilgisayar üzerinden olduğu için. Zaten kağıt kullanımı çok çok az. Ne kadar aza indirgeyebilirlerse o kadar E, indirgiyorlar. Ne kadar zor bir cümleymiş. Liselerde bahçe yok. Liselerde bahçe olmuyor. Ama herkes e, hani free olarak istediği yere gidip gelebiliyor boş zamanında. E, Wikipedia'ya güvenmiyorlar, haberiniz olsun. Norveç'in güvendiği S N L, F M N e, gibi sağlam kaynaklara güveniyorlar. Wikipedia'yı kaynakça olarak kullanmanızı önermiyorum. E, önermiyorlar da, haberiniz olsun. Matematiği sevmiyorlar. Matematik gerçekten Norveçler sevmiyor ve çok zor buluyorlar. Matematik sınıfları genelde çok az oluyor. Matematiği seçmiyorlar. Sonra on altı yaştan sonra herkes bir iş sahibi olmaya başlıyor liseyle beraber. Sağlık sistemi bir acayip. Bu konu hakkında biraz daha ayrıntılı bilgi vereceğim bir sonraki videoda. Sadece şöyle söyleyebilirim. Ee, hasta olmamaya çalışın. Her şey olun ama hasta olmamaya çalışın. Çünkü sağlık sistemi bence gelişmesi gereken bir sistem Norveç'te. Ve bakıldığında şey yani e, acile gidiyorsunuz, üç dört saat bekliyorsunuz. Kolunuz kırık olsa falan da. Sonra hafif bir öksürme, işte kusma, şöyle böyle durumlarda doktora gitmeniz, randevu almak zaten zor. E, doktora gitmenizin de bir mantığı yok açıkçası. Çünkü şey söylüyorlar. Hani eve git, su iç, bol meyve, dinlen. Antibiyotik çok zor veriyorlar. E, o yüzden böyle bir durum söz konusu. Akşam on sekiz on dokuzdan sonra da sokaklar boş oluyor. Pazar günleri zaten boş ve tam bir sakinlik günü. Pazar günleri herkesin dinlenme, ailecek vakit geçirmek için kullandığı bir gün. Pazar günleri marketler falan da kapalı oluyor. O yüzden herkes evine çekiliyor ya da yürüyüşe çıkıyor. Böyle aktiviteler yapıyorlar. Deniz yerine gölde yüzüyorlar. Çünkü göl yazın daha sıcak oluyor. Deniz yeterince ısınmamış oluyor. Gençlere söylüyorum. Instagram profillerinde Instagram'ı çok kullanmıyorlar. Instagram profillerinde V S K hesaplarının linkleri var. Bir acayip buluyorum ben bu durumu. Ama böyle bir durum var. Snapchat'i ve Facebook'u yedi yaştan yetmiş yaşa kadar herkes kullanıyor. Herkesin Snapchat'i ve Facebook'u var. Ve e, sınıf gruplarımız falan da hani Türkiye'de WhatsApp'ta falan olur. Hayır, burada Snapchat üzerinden. E, sokakta tartışan sakin, tartışan insanları göremezsiniz. Sokakta kızgın insan çok yoktur. Hani kavgalar falan, elbette büyük kavgalar falan oluyor ama büyük şeyler olduğunda, yani ulusal gün olduğunda, işte lisedeki öğrencilerin son partileri falan olduğunda, büyük şeyler olduğunda o zaman kavgalar oluyor. Ama haricinde toplum içinde bağırıp çağıran, kavga eden falan yok ve herkes çok sakin, çok sabit bir e, mentaliteye sahipler diyebilirim sanırım. Ve biz Türklere göre biraz daha onlar, bizim samimi halimiz Norveçlerin alkollü haliyle eşit bence. Çünkü onlar ne zaman alkollüyse o kadar çok rahat konuşup o kadar çok samimi oluyorlar. O yüzden ben e, Norveçlerin çok fazla hani eğlence anlayışında cuma cumartesi günleri dışarı çıkıp alkol almaktır. Bu da böyle bir sonuca geliyor. Haberiniz olsun. Otobüsler genelde sessiz olur ve otobüslerde herkes cam tarafına oturur. Bu bilindik Norveç şeyidir. Cam tarafları ilk başta doldurulur, sonra birinin yanına oturmaya başlanır. Çok fazla bisiklete binen var ama bence Danimarka'daki ya da Amsterdam'daki kadar bisiklete binen yok. Su faturası yok dediğimi bilmiyorum. Burada Norveç Kültüründe, toplumda şöyle bir şey var. Kadınlar erkekleri tavlıyor. Böyle bir döngü var. İnsanlar biraz tepkisiz. Yani siz bir şeyleri anlattığınızda bazen kendi fikirlerini söylemeyebiliyorlar. Ee, bu tabii Norveç'teki bölgeye göre de değişiyor ama böyle bir durum da var. Her şeyi online halledebiliyorsunuz. Ş- şöyle konuşulmayacak konular vardır Norveç'te. Mesela bunlar işte maaş zaten konuşulmaz. Din konuşulmaz. Siyasi görüş konuşulmaz. İşte insanların özel hayat hakkında sorular falan çok sorulmaz. Bunları birisi hani sohbet açılmış olması gerçekten hani e, böyle direkt patakütü falan diye sorma durumu hiç yok zaten. Onun haricinde böyle sorular da hani genelde konuşup sorulmaz. Seçim, siyaset meselesi de sadece seçim haftasında konuşulur. Onun haricinde ben siyaset e, hiç denk gelmedim yani. Hiç. Ortalama Norveç'te beş altı beş altı yılda bir insanlar iş değiştiriyor. Ve Norveç toplumu gerçekten çevreci bir toplum. toplum. Tasarrufa çok dikkat ediyorlar. Özellikle yani geri dönüşüm konusunda tasarrufa çok dikkat ediyorlar. Kağıt kullanımı gerçekten çok çok az. Okulda ne yapılacaksa her şey online yapılıyor. Herkes dijital, dijitale bağlan bir hayat yaşıyor. Yani bilgisayara, iPad'e, tablete falan. Ee, kağıt tasarrufu çok fazla. Onun haricinde yemek artık yemek atıklarını falan ayırma konusunda, çöpleri ayırma konusunda herkes bilinçli olması gerekiyor. Ee, böyle bir durum. Şöyle, bu daha çok Norveç'le ilgili bilmeniz gerekenlerin ayrıntılı videosunu da e, bundan sonra çekeceğim. Bu biraz daha işte bu resmi işlemler, sağlık sistemi, ekonomi hakkında falan, Norveç toplumu hakkında biraz daha ayrıntılı bir video olacak. Şu anlık böyle kısa bilgileri geçmek istedim. Bunları belki birkaç videoda birkaç kez tekrar etmiş olabilirim. Ee, ama bunların hepsini toplamak ve hani insanlar geldiklerinde şaşırabileceği şeyleri beraber siz şaşırabileceğiniz şeyleri size aktarmak istedim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Kısa ama güzel bir video oldu gibi hissediyorum. Umarım siz de öyle hissediyorsunuzdur. İyi kötü tüm yorumları bekliyorum bu arada. Ee, bana her zaman yazabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Elimden gelince yardım etmeye çalışırım. iki bin yirmi beş yılının ilk videosu hepimize hayırlı olsun. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir deneme çekelim bakalım nasıl olacak. Nasıl çıkıyor? Beğendiniz mi? Hemen bir bilgi bir, bir Norveçlerin zaten e, en çok e, ne yedil, ne yenildiğini, yenildiğine, yediklerine e, ne kadar aza indirgemeye çalışırlarsa o kadar. Bu biraz gereksiz oldu bence. Herkes çok da sık hasta oluyor bence. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçelim.